Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, Age of History 3'ün şaşı kalıgı seriyasının ilk bölümüne hoş gelmişiz. Sizlerden karşım beğeni, abone olarak maksimum desteklerinizi göstermeydi. De Çetin bir oyun olacak çünkü Şeki'nin sadece iki torpağı var. Minge Çevir ve Şeki bizde de hazırda. Biz de elimizden geldikçe bir şeyler elemeye çalışacağız. Normalde şaşı kalıgının bayrağı bu değil. Axı. Yoxsa ben mi yanılıram? Normalde bu değildi. Yani tarihen şaşı kanlığında bu değildi. Yine yani canları sağ olsun. Neyse. Ben e, şeye onu koyacağım. Ayda bir tane məhsul çiftliğim var. Tamam ki de atölye bas. Gıda e, gida bazarı da bas. Allah vətən kestik kolların başını bırak. Get bas. bitti pul. Sömürdüm ben 2 dakika. 15 birim diyordum var. Sen ordu birimini minimum al. 4.45 alavetten gelirim. Olsun. Kitap kana da 3 çıkır bu maksimum. 29'a çıkır. Ben yine kitap kana tıkmalıyım. Aha bitlis bitlis geldiler. Çirkesi. Aha dur dur. Ben unutmuştum. Evvela münasipetler yaşlaştır Her biriyle her biriyle münasipetler yaşlaştır En yakıştansızsa onunla da ittifakımızı kurarız yavaştan. Nesil çıxdı kitap kanam? 63. İkinci kitap da tık. Ve buradan bana çiftli sulama, sulama ekonomiye verir Ama bu daha çok verir. Bu bölüm var. Aha kara koyunluğun Vallahi götürerim. Mükemmel oldu mükemmel. Şirvan'dan da sabunma paktı. Olmur. Size bir şey değil mi? Oy de zarar verme zarar verme. Size bir şey değil mi? Ben bundan girip ama, ha. Aaa hatın kara koyunların. Gürcistan'dan kimle ittifak? Gürcistan ittifakı yok. Karakoyunlara bel bağlayıp ben savaşa girin mi? Karakoyunlarda ne ordusu var? 32 birimli ordusu var. Bitti bitti. İttifakı olmadan tez bazar bir dene. İmireti falan vasal eli be bu. Aha. Dur bir ben buna savaş atsam. Koy bizim karakoyunlar gelsin. Ekonomi. Vergi verimliği 4.6'ya çıkarttı. Aha geldi karakoyun. Şu. Tut onu. Bir tane daha tut. Ortusu yok oldu. Mükemmel. İlk torpağımızı alırık Çünkü bizim bir tane mahsul çiftliğimiz vardı ve bu bizim hiç ama hiç işimize yaramazdı. Yar yar diye sakata ala tovuz. Bunlar verme ne? mu? Bir, bire, bire vereceğinize var mı beni? Buranı verebilirsen de. 2 nokta üstü mumun bırak. Beleyle. BRL 0.6 mı? Tbilisi burada başkent oldu ondan. Ee, ja Ravan zat değil. Onlar bizde değil. Bizde değil tamam. Sen bu torpakları bir ver. Yavaştan din dönüşümlerini de tamamlayacağım. Bize bu arada Şiyen mezhebin dediler. Çerkes yayınında bir sinir konusu kimi bir şey olduk. Şirvan. Rahatsız mı savunma paktına? Değilsen. Ak da münasibeti düzelt Neti oldu burada. 2.54'e düştü bak. İndi ama şey olsun gelirler düzelsin düzelecek. Hah Şirvan savunma paktını özü verdi. Eskeri danışmanın ordu bakımı yok. Ordu bakımı yok. Bak bu pis oldu. Bak bu pis oldu. Ben oradan geçseydim. Geçey bir invasion'a versem. İl bakımı da yok. Ya Allah. <laughs> ya Allah ne değerim ki. Ne değerim ne olacaktı? Koyu pul. Titin dönüşümler. El A49 tamam. Ortodokslular. Biz onları yavaştan bir Müslümana çevirey. Bir yavaştan Müslümana çevirey. Aman ha. Aman. Aman lazım değil. Karagoyunlarla ilişkiler münasbet mütrek yakışır. Yavaştan danışmanlar alak mı? Böyüm oranı değil de. 23. Aylık araştırma ver. Aylık araştırma bir Ordu bakımı var burada. Dur yığılsın. Bunu da al. Ordu bakımına verdim. Pulum artmaktan azaldı. Ne alaka? Araştırma görev tamamlandı. Araştırmanı koymuştum ben nasıl? Verici verimliliği. Bak bu kadar niye düştün sen? Şimdi ben bir sen mi neyini Binalara gel. Burada çilene var. Üzüm bağları. Keşifler çağındayız. Onlar yine savaştı. Ben meşşe değil Mən nə qədər ki Qaraqoyulu ilə toprak almağa üstünlüğü vereceğim. Araşdırmanızlandır. Nə qədər ki əlimdə fürsət var, bunu eləyəcəm. Sen bir araştırmanın minimuma sal. Tez bazar buradan üzüm bağları tik. Yenə savaş at. Yine Yenə savaş at. Dur. Araştırma normala. Yine savaş at buradan Ben mi aldım? E o aldı. Abi bizimkiler de oranı aldı. Gürcistan'ı <laughs> bitirey. Gürcistan'ı bitirey. Oranı ver. Eee la. Tbilisi'ni de ver. Sıfır aldım ama Tbilisi çok e, Başkenti olduğu için oranın. Tbilisi benim işime çok yarayacak. Oranın bir şey ki başkenti. Kürcistan savaşı şey meşedilerin savaşı hala gelir. Mene karşı menfi görüşte sana meşhedi. Şimdi bir de gel. Ben sana karşı da savaşsam ne olur? Ne sebirim diyor gir bir. bir gelsin. Aldık. Aldık aldık. So. Bu iş burada biter. Mən bir ağ dənizə, yəni bur, bura qədər çıxmanı istəyirəm əsəl sən. Və sənə zəhmət ayam, mən artıq çox pul lazımdır. Mən artıq çox pul lazımdır, bu iş belə getməz. Bu iş belə getməz, burnumdan gətirərlər, burnumdan. Bu qaraqoylarla münasibətim mütləq şəkildə yaxşı tutmalıyam, mütləq. Dan, Şirman eləmə qədər, alaram eləm. Bunlar baxın münasibətləri çorradılar bax. Çorradılar münasibətləri bax. Şirvan'la da savunma paktım var. Ama bizim ordu gücü değil ha. Böyle olmağına bakmayın. Yani bu dakika kosalar alarlar bizim ordu. Araştırmanı artırır bu. Ne gidi istersen 40. Anladım. Ben İmeret'e girmeliyim yavaştan. Hiç olmasa İmeret'e girmeliyim yavaştan. Ve ekonomik binalar tikmeliyim. Amir etinin ordusu var ama bilmem ki. Serkes savunma paktı var. Şey olsun yine gireceğim ben bunlara bu arada. Avantaj puanı 300 ver. Tam bela bak derman kimi yaradın. Ben bunlara tabi ki mesut spilleri tükeceğim. Normalde bazılarınıza mantıksız gelebilir ama rahat olun. İnanın. El her Hakikaten mantıklı bir şey. Dönüşümleri falan bu derece sırası değil. Bana gelirimi artırmaktı vacip olan. Mənə vacib olan gelirimi artırmaqdır. Bitti mi? Bitmiyib. Qara qoyunlu ilə girsəm alaram əslində də. Qara qoyunlu ilə girsəm alaram da yenə eybi yox. Vermirəm icazə. Gürcistan'da gələcək ondan yana. Hələ bir gözlə. 18 olsun bu din dönüşümünü də tamamla. Araştırmam çox düşdü, fərqindeyim, amma dediyim kimi iqtisadi binaları tikmək üçün buna məcburam bir müddətlik. Bir müddətlik. Səbirli olun, tikək bunları, pulumuz gəlirimiz olsun, ondan sonra orduya basacam və yavaştan işləri yoluna qoyacağam. Sadəcə biraz vaxt lazımdır bizə. Kimlə kim? A, bu onla savaşı. Ha bunu da özdar altın aldı. Kırım. Kırım da. Kırım gözü. Sen sen yanında kim var? Çerkes yayına ne vakit bitir? Net olma sona bak. 1460'da bir ile bitir. Bir ile bitir. Dur bitsin. Bizim o biri denizden de bir çıkışımız olmalı. Aylık araştırmanı artırsın her ihtimala. Yine de bir artım olsun istiyorum ona göre. Ha, sadece üzüm baklar mı kaldı? Mükemmel. Mükemmel. Pulumuz hele ki araştırmanı azalttığım için. Bu vaziyette Çerkesiya savaşta da əslində. Ebi ee, bir müddət gözləyəcəm. Nesiyə kimi? Hansı kimi de? 20 Eylül. Tamam Eylül'e kadar göz Meşadi ile de şey bitti. 20 Eylül'e kadar gözləyəcəyik. Ha Bitti dur. Bitip mi? Şirvan'la da şey bitir. Gel bura. Gel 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 gel. Ko gelsin. Kara koyunu gelsin. Kalan üzerece. Aldık mı? Vallahi aldık. Çetin de bura. Başkentine git. Ordusunu tut. Bitirmeyi oyna. Bitirmeyi oyna. Ay süper. Süper süper. Çet başkentine. Kürdistan orada sıkıştı kaldım ben hiçbir şey yenmez. Anam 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 haralara kim uzanıp bunun dövleti. Sen bir beni burayla bir ağ yavaştan ağ mi bura? Kara deniz kara deniz. Kara denizden beni bir birleştir. Oh. Çerkesiye'ye yerde gitti yavaştan. Heh. Bu süper. Yeterince torpağım var diye düşünürem. Artık bir dur daha Artıq bir dur. Artıq bir duracağıq. Tək məqsədimiz nə? Ordu qasmak, pul qasmak, iqtisadi binalar kimi. Bu. Sadəcə və sadəcə bu. Trabzonun imperatorluğu. Sizlənin münasibətləri yaxşı tutum. Araşdırmam çox aşağıdadır. 21-dədir. Fərqindəyəm, bilirəm. Amma dediyim kimi biraz səbirli olmaq lazım. Biqut soyunma içim. Boğazım kurudu. Gözüm atana dır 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 motor kimi danışan. Tamam. Balıkçı yerleri var artık balıkçı yerlerimiz var tikintide inşaımızda. Ekonomi yani ben biraz da oynasam yarım saat falan da oynasam bütün dünyanı alasam yine. Şekini bir bura kimi getirdik. Şekini bir bura kimi getirdik bu da azdır. Buna da şükür. Buna da şükür ama bir gözde. Yavaştan bunların tikintisinde başlayalım. Nasıl çıktı? Klaviyatura mı çıktı? Ne çıktı bilmirəm. A girdi də, özü çıxır, özü ki, ay yenə getdi. Belə bizim klavyaturada belədir. Nağırım, mən nə edə bilərəm bura? Hərəsinin öz bir qəribə fantaziyaları var, bir görüşləri falan var. Dikilici 682-yə çıxdı aylıq gəlirimiz. Mən bunu normalı ala bilərəm deyə düşünürəm. Normaldan etətdir 358. Tamam. Artıq normal araşdırmaya keç. Mən çünki şeylə, ki, olacaq, 3 şeylə 58-lə ki, əlavətan gəlirimiz yenə olacaq. 371-ə çıxdı. Mən bunların sayəsində artıq ekonomiyemi də normal vəziyyətə gətirə bilərəm. Əlavətən da normal bir şekilde öz qaydasında davam elətdirə bilərəm. burada çok şeyler açılıb. Gönül kamp falan var. Sən neçə 90 mı qoyun çiftliyi? Sen neçə bunlar da 90. Eybiyo, sabrından gözləmək lazım. Pulumuzu basacağıq. Bütün ekonomik binalar tikildiyində Çerkesin saldırmazlık seninle savunma paktı elemre. Aha indi bilindi. Klavyaturam çıkmış. laviaturam çıxıbmış və hətta yenə çıxıb. İmkan verməyəcəm. Yo, durdur. Dur. Mənnə də münasibəti gedib. Qara qoyunla. Eləməsən qadanı alım naynanay, naynanay. Nay, nay. Bax mən səni arxayındım ha. Şirvan. Sənə bir savunma pakti olaq. Hə, düzəlir, münasibəti düzəlir. Cala, savaş açma da. Kalanda bir şey istemrem. Vallahi billahi. Bir mene savaş atsın ama ben o vaziyette değilim. Sen bir bunu bas. Gül kimi ekonomik binalar basıram. Gelip soğan doğram etsin emtine. Hele ki ittifak kurmur. Dur dur dur. Sen disiplinden, üretimden ver. Sen bir üretimden ver. Aferin. Kurma. Hiç kesin ittifak kurma. Gelin. Heh. Heh. Hele şükür. Hele şükür. So, ittifakım da var, savunma paktım da var. Ben bunlardan istifade edip bir müddet değil. Mene savaş açılmayacağından artık eminim. Neye göre? Çünkü savunma paktı var, ittifakım var. Mene savaş açılmayacak. Bu vesileyle... <laughs> bu vesileyle ben ekonomik gücümü artırıp alaveten yeni ordular basmağımın vaxtı gelip çatır. Ekonomiyamızı tamamlayaq ve bu 90'lar da alalım sonra 7 tane 90'ım kalır. Belki de bu araştırmanın bir tane aşağı salak bir müddet değil. Sonra araştırmadan gedirik. Sen bir minimuma düş 7 gelirim ha. olsun. Avantaj puanım da buradan gelip de avantaj puanım da disiplinden ver. Biraz orada disiplinli olsun. Allah'ım bezdim e sen daha beni yığdın boğazaya ye Allah'a and olsun. 2 dakikadan bir klaviyatura mı çıkar ha? General eksiliği değil. Tamam sıkıntı değil. Onlara da keseriz. Bura tamam mı? Tamam. Al bunu. Tez bazar yıksın. Ben parta part, part buları artırım. Hem nüfusuma hem ekonomiye təsir edir. böyle ölçüde. Tez bazar buları artırım. Aradan çıkarak. Ve devamında. Alistair sağ olsun çok büyük bir şekilde kaldırdı dövleti. 7-19'a çıxdı. Tıkıldık de gelirimiz artmaya başlıyor. Bir 90'ları tamamlayak da. Gürcistan orada hüsyanlarla əlləşir. <laughs> Can bala can. Başkentin falan aldım adam tibrisini aldım. Ne daha ne olsun? Daha ne olsun? İçi de 79 yeri alsam işim bir az da olsa yoluna koyulur. Hatta böyle bir ölçüde yoluna koyulur. Sonrasında ben ordu basabileceğim. Ordu da bassak bir 30k. Şu. <laughs> Şu ondan da bizim işimiz olur. Samimi direm 30k'lık ordu bize bak bele yok. Bele best. Çünki adi Qaraqoyunluların belə 32 qəordusu var və bu ordu ilə bir çox dövləti ala bilmək gücünə sahibdirlər. Trazon Rumlar Məşhediyə girib. Gürcüstan məndən icazə istirmirəm. Vermirəm. Nə aldı bir dənə horasan qaldı. Gedib horasanı da mən alacam başqəndlər nəticədə. Hə. Artıq məncə yetərli. Sən bir araşdırma normala keç. Sen başına bu general vereceğim. Elaveten ne var burada? Ekonomik danışmam. Üretim gelirini artır. Karagoyunlu. Kömeğin lazım da bu meşedini aradan çıkarak. Gürcistan mı gelecek? Aman gelsin. Gürcistan'dan mı korkacağım? Ha? Ordusun bitir. Ay geçeyim. Oranı alırsam. Ben de buranı alırım. Ustalık çağımı. Aylık biraz meyklik. aylık gelir artır. Aylık gelirimiz normal olduğunda böyle. Allah bize pul verir buradan. Hay. Bir den orası sana kalmış onu da ben aldım. Merdi mazar geldi. Bak bu normal. Araştırmamız normalde oldu. 6.79'a çıkarır. Artık istediğim şeyleri yavaştan elde etmeye başlayacağım. Orada alım maliyeti basacağım. Bəli. Çünkü biz artık pulumuz toparlandıqca ordu basmağa başlayacağız. Burada eser gelip mi? Horasan'da yoksa tikili gelip. Ee, burada ne var? Tikili hala çıkmıyor. Hala gün çıkmıyor. Hala biraz bir səbir. İndi. 23, 19 el, elit bükenler çok yaxşı. 1, 2, 3. 4. Gelsin. Gelsin. Bizim neyimiz yok? Mancınık var mı bize? Mancınık yok. Dur dur sen bir mancınık bas. Mancınık bas. Aha. Gürcistan'a alırlar şeyler. Karakoyunlar. Benimle münasibetin. a berbatlaşır. Şirvan. Güzeldi münasbetler Alo. Kırım bura kim gelip. Çerkesiye burada. Yavaştan münasibetler güzeldi. Seninle savaşma olur mu? Ya, olsaydı ben girerdim sana da deyim. Olsaydı buna da girerdim. 76 mı? Niye 76 istesin ki benden? Balık işleri. Kızıl niye istirsen ki? Nüfus mu saat Ne bileyim. Bu münasebeti benden piste kırım. Askeri genişleme. Ordu bakımına bas. Askeri maksimum güç. Savaş yalan et. Tamam bitti. Bitti devam. Ne bu general eksiliği mi? Sen oradan bana altının beşe bir tane general ver. Ee, sen buradan disiplin ver. Eskerlerimiz daha disiplinli olsunlar. Elit şövalye mi? Artır. Soruşma bele. Nesi de bitir bu. 1487. İki sonra bitir. Alırlar Eda da buranı. Gel Çerkesya. Gel bu Avantaj puanı yine geldi. Ben, ben bunu yine disiplinden vereceğim. Gelleriden çok edebilmem. İl bakımı vazip 4.53'e kaldırdık uçak İnsanlar gelir, biz anlayışsız mı? Ona göre e, biraz problem yaşayırmış gibi görsənirik. Orada alırız biz. Biz orada alırız. Bu normal. Aslında bu normal. Ne birim bir şey manzım var? 4 birim. Bir de cins 5 mi olur? Yok. İndiki ilə 4 birim. Sen bunu 5 elə. Aha. Qobu da gəlsin cirem Gürcistan'a. Münasipeti yaklaştırıp yaşayayım. Seninle de yaklaştırıp yaşayayım. Bir sence sana Zərər vermeye başla. Aaa birazcık buralarda işler fırklaşır. Üst noktaya düştük yerlerimiz. Sen bir ekonomiye bas. Yavaştan. 25 birimli ordu da bu arada az bir ordu değil. Onu da çatdırım nezarinize. Tek yetmeyeceğim tabi ki kara koyunlu gelsin girsin. Aa 15 birim ordusu var. Hepsini eleyemez. Mancırığım olduğundan artık daha rahat bir şekilde fethlerimi eleyebilirim. Bana buradan pulda da ver. Hello. 17'de 17 de yığılsın buranın da idaresini. Tam olarak alır hala. Tam olarak buranın idaresini de alırız 25 birimli ordumuz var. Yine derim. Çok değil. Hələ də deyil, mənim istədiyimdən uzaqdır. Mənim qardaşı istədiyimdən uzaqdır. E, Buranı da müsəlman anlaşıdır. Qorisi sünniymiş onsuz da, amma biraz daha müsəlman anlaşıdır. Bizəkilər sünni məsəbində deyirlər, şiiə məsəbində deyirlər. Burada like atmağı və abunə olmağınızı bir millət. Burada 17 16 falan deyir. Bu nə? Kim savaştı ki? Burda isə geri sayım gedir də, nəsə anlamadım. Anlamadım, boş ver. Burada da ekonomik binalarımızı tikey. Yavaştan rayına yoluna koyak. Azal e. Böyle görürüm lazımdı. Azal. Tikil. Başka aha da burada var diye. Bunlar da tikilsin. Ekonomiyamızı daha da güzlendirey. Sonra yeni ordu basa Ya ekonomi olmasa biz ordu basabilmeriz. Mentiki bu. Birisi bize ekonomi lazım. Bize pul lazım ki biz ordu basak. Yoksa kimdi hayırına gelip burada bizim için Heç kim. Bir 7 noktaya çıxacaq pulumuz. Dünyanın en yaxşı 44. ölkəsi. Yani dünyada sıralamada 44. yerde. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Mükemmel OP bir şey gözlemirəm de. Yavaş yavaş yoluna, rayına koyacağız biz bunları. Bitti mi bura? Bura bitti. Atolyet kim ma görürsən? Pul geçek getirir bu. Biraz da bundan tik. 121. Yuh çok istiyorsun. Çok çok. Dur bir sen normala gayet. Sen bir normala gayet. 25'in 25'e de bu 26'ın 11'e bu da geçiş görür. Ama bu daha böyle bahalı. Elit şövalyem ne kadardı? 4 birim elit şövalyem var. Aa bir birim. Bir birim diye bunlar ne? 1, 2, 3, 4. 62 istir. Sen ucuya harınladın. Arada bir artır bir düşür. Anlamadım ben Aa yok bundan değil. Aylık araştırmaya 9 verirsen artır. Sene artır. 28 birime çıkarttım ordunu. <laughs> Normalde bu olmalı değil. 93-55. Bahalaşırlar kardeş. Bahalaşırlar. Ki bir de ondan bir. A. Qara mu? Aman ha. Meselenin Eleme. Sen zan eleme. Kraliyet sarayı mı? Hə orada şey. Pauje Qara da benden savaştığına hazırlaşır. Avantaj puanına ben yine disipline vereceğim. Yenə disiplinə verəcəm çünki mənim köməyə ehtiyacım olacaq. Hazırda belə görürəm, vəziyyət onu göstərir. Kırım sen bir dur. Mənim savunma paktım ki, buradan Qafqaz İmperiyasını qurmaq olar. Çerkesiya yani. savunma ittifaqım var. Kara qoyunlu. Sən Allah eləmə. Bax gəl ittifaq olaq. Kaka qaqa oynayar. Hə? Kaka qaqa oynayar. 62. Bir dənə də bas 30 olsun. Adamda 30'dan daha çok ve büyük ihtimal ki aha. Söv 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 söv. 30 birimli artık ordum var. Sen yanında kim var? Boğdan. Boğdan oradan bura gelene kimi? Oho. Al kara yanına gir gitsin. Tut. Aldım aldım. Bitti. Tez al, tez al, tez al, tez al. Bu gelmeden. Bu oğdan gelme. Aldık aldık. Kara oyunuyla yan yana olduğumuz için alabildi ya yoksa çetin. Pişo. Süper. Ne sen isen 3.2 mi? Gör neden uduzur kaç. Neyse Boş ver. Boş ver. Başım bırak. Çerkez yanında şey mi bitir? Sen dönüşümlere başla. Savunma paktı bitip Çerkesyen. Böyle CR e bitsin. CRM e bitsin. Sen bana buradan savunma paktı. 77 ne? Adam benden rakip oldu. Agonlarla da ilişkini yakıştı. Tut. Belki agonlarla oldu. Ne bilmem. Aha. Şirvan da bizden rakip oldu. Çeştiğimizi bile. Hayırlı olsun. Ordu yığır diye bu böyle olur. He. Kimden savaşta sen? Erdebil. Geldim. Erdebil özünü alırsan. Mənə ehtiyacın yox. Mənə ehtiyacın yok. Sen belə elə. Araşdırmanı minimum al. Məcbur. Ordu gəldiyi üçün ordu gələndə de puldan kəsir. Yəni sən ordu gətirəm amma qarşında pulunu alıram kimi düşünür. Yurt dönüşümlərini də tam, tamamlasak tamamlasaq ekonomik binalar artıq bizim əlimizə keçəcək ve gelirimiz daha da artmış vəziyyətdə olacak. 31 yakın yaxın bir ordumuz var. Həqiqətən az bir orduya sahip değil. Yeterince bir orduya sahibi Qorxdum, ey, elə şey atma. Dəlisənmi? Bir yığılsın pul. 116. Bunu 100'e getir. 84. Hmm. Neyse de oyundayım unuttum. ev yoktu. Biz buralarımız da, buralarımızı yüze... buraları da Allah. alaq. Yavaştan bölüm sonuna geçeriz. İdarəsini tamamlayaq, ekonomiyasını tamamlayaq. Bilək ki artık bu torpaqlar bizim ölçümümüz altındadır. Bundan da iş tamamlansın. 149 istir, Olağanüstü yeteneği mi? Ordu bakımı 5. Ordu bakımından ver ki gelirimiz artsın. Buranın da din dönüşümlerini tamamlayak ortodoks. Bunlar da Müslüman, eliye ve sünni. Sünneman Şia Şiye mezhebine çetirek. Çerkesiye'ye girip savaş atsalar. Çerkesiye hemen savunma ittifakı olsa indi bana çağırabilirdi. Düzü kömeğe gelmezdim ama çağırabilirdi. Ne olsun gelmezdim. Sen yine de çağır. Belki geldik. Buğdan oğdan aldık bizi. Buğdan oğdan imparatorluğu zayıf değil. Cidden zayıf değil. Ama biz de çok güçlü değiliz. Hazırda karakoyunluğuyla böyle deyim, Başa baş diyeyim. Ne güçlü ne pis. Başa baş. Karakoyunluğuyla bir direşer. Şu kardeş ceh. Ceh diye bir direşer. Ama biz araştırmamızdan çok kıstığımız için. Bazı bölmelerde araştırmadan geri kalır. Eskeri ee, üstünlük değil de dur sen böyle git. yaşlıklarına. yakıştık bunlarla. Şirvana mı girsem? Erdalan var yanımda. Biz Şirvan'ı alarak. Ama böyle Millet. Ben burada yavaştan bölüm sonu eleyeceğim. Hanımlar beyler, sevgili dostlar. İzlediğiniz sağ olun bu bölümden bu kadar. Beğendiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikirlerinizi komentarda yazıp videoları paylaşarak destek olmayı unutmayın. Sağ olun. Özünüze yakışı bakalım.